Aferin yakışıklı oğlum.
Hmm. Gülsüm şunun bacaklarına bak. Tombik tombik oldu. Bak görüyor musun anne sütü nasıl işe yarıyor?
Öyle.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Oğluşumla oynuyoruz anneciğim, gel.
Teyze, ben Cüneyt adına da ikinizden özür dilemek istiyorum.
Olur mu kızım, sen niye özür diliyorsun? Asıl gelsin kendisi yaptıklarının hesabını versin.
Biliyorum, biliyorum. Ama ben kendimi çok kötü hissediyorum. Sonuçta benim kocam. Yani onun böyle... böyle bir adiliği yapabileceğini gerçekten hiç düşünmedim. Gerçekten. Yani ondan her şeyi beklerim ama bu kadarı Cüneyt için bile fazla. Ne bileyim işte Gülsüm'e de söyledim. Sana da söylüyorum. Böyle bir şey işte teyze.
Tamam yavrum, tamam. İnsanoğlu çiğ süt emmiş. Ne yapacaksın?
Aslında ben daha çok Özge için üzülüyorum. Hani öyle üç beş gün işe gitti, şuraya gitti, buraya gitti diyeceğim. Sonra ne yapacağım? Şu hayatta baba olmayı hak etmeyecek tek insan varsa o da Cüneyt.
Oyalayacaksın yavrum. Baban seni çok seviyor diyeceksin. Ne bileyim sonra da zamanı gelince uygun bir üslupla söyleyeceksin.
Teyze olmaz olsun öyle baba. Ya ben çocukluğumdan beri Özge'ye bir kere şöyle içten sarıldığını görmedim ki. Gerçekten görmedim. Yani bebekken bile dokunmazdı Özge'ye. Çok enteresan. Bazen Necdet'e bile daha samimi içten davranıyordu. Kucağına alıyordu, seviyordu. Özge'ye hiç yapmadı. Ne bileyim belki de erkek evlat istiyordu. Belki de ondan.
Olur mu canım, öyle ayrılır mı erkek kız diye?
Bilmiyorum teyze. Tamam neyse işte. Özür dilerim başınızı ağrıttım. Ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Allah'ım sen bize yardım et. Ne bahtsız kızmış. Neyse konuşmayalım bunları. Hadi ben yatıyorum.
İyi geceler. Uf, sabah olsun bitsin artık şu iş ya.